Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Süleyman Bahçeci. Bir Erasmus videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda hibe konusuna değineceğim. Öncelikle hibesiz de gidilebiliyor Erasmus programına. Önce bunu söylemiş olayım. Eğer belli bir ortalamayı tutturmuş ve dil sınavına geçmişseniz hibesiz de kendi cebinizden gidebilirsiniz. Bununla birlikte hibe konusuna değineceğim dedim. Hemen başlayayım. En başta ne kadar hibe yatar, ne kadar hibe alırım gibi sorularla çok karşılaştım. Öncelikle birinci ve ikinci grup ülkeler 500 euro alıyor. Üçüncü grup ülkeler ise 300 euro hibe alıyor. Yani gittiğiniz ülkeye göre tabii ki bu. Bulunduğunuz ülkeye göre değil. Bununla birlikte hibenin %80'ini alıyorsunuz arkadaşlar giderken. Geri kalan %20'lik kısmı ne oluyor? Geri kalan %20'lik kısmı dersleri geçmişseniz, belli bir başarı göstermişseniz %75'lik size veriyorlar. Bazı okullar %10 OLS, %10 ders geçme başarısı arıyorlar. OLS nedir hemen açıklayayım. OLS Erasmus'un bize sunmuş olduğu bir İngilizce öğrenme platformudur. Ve bu platformun sınavlarını doldurmak gerekiyor. Hareketliliğiniz tamamlandıktan sonra ve belli bölümlerinde. Eğer belli bir başarı göstermişseniz OLS'de %10'unu alabiliyorsunuz. Geri kalan %10'unu da %75'lik bir ders başarısına bağlı olarak alabiliyorsunuz. Yani 30 AKTS'lik ders almışsanız 22,5'unu geçmek zorundasınız. Eğer derslerden devam sağlamamışsanız derslere ve gittiğiniz kurum bunu gönderen kuruma iletmişse gönderen kurum hibenin tamamını sizden isteyebiliyor. Öyle bir dipnot sunayım size. Yani derslere devam edin arkadaşlar. Erasmus sadece gezme, eğlenme, partileme yeri değil. Yani arkadaşlar derslere geçmeniz sizin açınızdan önemli. Bazı okullar ama OLS puanını aramıyorlar. Yani bunu kurumunuzla, koordinatörünüzle iletişim halindeyken, Student Mobility doldururken, öğrenci hareketlilik formunu doldururken görebiliyorsunuz zaten şartları. Geri kalan hibeyi nasıl alacağınıza dair. Bugünlük bu kadar. Umarım bu videoyu izleyip Erasmus'a gitmeyi düşünen arkadaşlar ileride Erasmus'a giderler ve Bu deneyimin tadını onlar da çıkarır. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sorularınız olursa her türlü sorunuza cevaplamaya hazırım. Her türlü sorunuzu. Teşekkür ederim. Sevgiler diliyorum.